12 Eylül askeri darbesinin sadece hukuksal boyutu değil, psikolojik boyutu da çok önemli efendim. Zira Türkiye o gün yaşadığı travmanın etkisinden hala kurtulabilmiş değil. Şimdi yıllar öncesinde yaşanan acıların günümüzdeki yansımasına bakacağız. Stüdyomuza değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Türkiye Psikiyatri Derneği İnsan Hakları ve Etik Çalışma Birimi üyesi ve Gazi Üniversitesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Sayın Doçent Doktor Burhanettin Kaya. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ben aslında 12 Eylül döneminde, o dönemlerde yaşamadığım için kendimi şanslı hissediyorum. Tabii biz o zaman yaşananları işte bize anlatılanlardan, okuduklarımızdan, araştırdıklarımızdan biliyoruz. Ve şimdi şöyle baktığımız zaman sizin de aslında bir derginiz var, derneğinizin bir dergisi var ve o dergide çok güzel bir çalışma yapmışsınız.
Evet.
Şimdi o çalışmaya dair onun ışığında bakalım duruma. 12 Eylül darbesi insanların psikolojisinde ne tür travmalara neden oldu? Sizi dinleyelim.
Evet, 12 Eylül sadece bireysel anlamda değil, toplumsal bir travmanın en önemli örneklerinden biri. Türkiye tarihi ne yazık ki bir travmalar tarihi ve özellikle işlenmemiş, yani hesabı kapatılmamış, henüz izleri devam eden travmalar tarihi ki 12 Eylül bunlardan sadece birincisi, en önemlisi ama tek değil ne yazık ki ve birçok olay var. Ve o dönem yaşanan travmanın boyutları sadece bir ruhsal travmayla açıklanamaz. 12 Eylül'de insanların hem şiddete maruz kalmaları, işkence görmeleri, cezaevlerine tıkılmaları, daha sonra yaşamlarını kısırlaştıran çok önemli hukuksal değişmelerin nesnesi olmaları, işlerini kaybetmeleri, birçok süreç travmanın daha geniş bir boyutta yaşanmasına yol açmıştır ve bunun izleri halen sürmektedir. Çünkü bir şeyin bitmesi gerekiyor. 12 Eylül henüz bitmedi. Halen devam ediyor. 12 Eylül'de yaşanan ve insanı yalnızlaştıran, korkunun altında tekleştiren, sessizleştiren, boyun eğici yapan süreç aslında halen hukuksal altyapısıyla devam ediyor. Bu bağlamda bitmiş bir travmadan söz edemeyiz. Halen devam eden bir travmadan söz ederiz. Bu bağlamda da halen işlenmemiş, hesabı görülmemiş, yani birey tarafından anlamlandırılmamış bir travmadan söz edebiliriz. Biz Türkiye Psikiyatri Derneği olarak 30. yılında bu toplumsal travmanın güncel yansımalarını içeren bir özel dosya yaptık. Bu konuda hem bugüne kadar yapılmış araştırmaların ya da İnsan Hakları Vakfı'na başvuran vakalardan elde edilen tedavi raporlarının ya da yazılmış yazıların üzerinden çeşitli insanlardan yazılar istedik ve bunu derleyip toparladık. O dönemde de basın gerçekten ilgilendi çünkü ilk kez derli toplu psikiyatrik pencereden, ruh sağlığı penceresinden bakan bir veri sağlıyordu.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim, özellikle travmanın en önemli unsuru işkencedir.
Evet.
12 Eylül 1 milyon üzerinde insanın işkenceye uğramasına yol açmıştır.
Hocam şimdi anlatıldığı zaman o işkence mağdurları neler yaşadıklarını hani o dönemde biraz önce söylediğim gibi ben yaşamadım ama onların anlattıklarından kanım donuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bile psikolojik olarak etkileniyorum.
Hı hı. Ki ben o dönemi yaşayan ve mağdur olan insanlardan biriyim.
Evet.
Kendi yaşantımda da bu travmanın bir mağduruyum. Ki bunun örneklerini hayatımızda da taşıdık ne yazık ki.
Şunu özellikle vurgulamam gerekir. İşkence sadece bireyin gördüğü bir şey değildi. O bireylerin, işkence gören insanların yakınları da bu işkenceden etkileniyorlardı ve toplumda kat kat bunun etkisi yayılıyordu. İşkenceye bağlı çok önemli ruhsal bozukluklar oluşuyordu. Özellikle posttravmatik stres bozukluğu ki bu süregenleşmiştir. Yapılan araştırmalar 30 yıldır halen bu bozukluğun mağdurlarda sürdüğünü göstermektedir. Daha yakın zamanda arkadaşlarımız bu davayla bağlantılı olarak bazı değerlendirmeler yaptılar. Bazı işkence mağdurlarında 30 yıl aşkındır bu bozukluk belirtilerin halen sürdüğü ve hayattaki etkilerin devam ettiğini gözlemlediler.
Nedir mesela bunun hayattaki etkileri hocam?
Şöyle söyleyeyim, travma stres bozukluğu travmaya bağlı oluşan en önemli hastalıklardan biri. Özellikle bireyde ruhsal yakınmalar, belirtiler ötesinde işlevselliğini bozan, hayatını sürdürmesini engelleyen, sürekli olarak travmatik deneyimin istek dışı anımsandığı, travmayı anımsatan ortamlardan uzaklaşıldığı, kaçınıldığı bir durum yaratır. Bu bireyler sosyal hayatlarını sürdürmekte zorlanıyorlardı çünkü her yerde o travmanın yeniden yaşanacağına ilişkin kaygıları gösteren belirtiler vardı. Mesela üniformalı insanları görmek, bir belediye zabıtasını görmek bile o travmayı yeniden yaşamasına yol açıyordu. Ki travmanın ilk plandaki etkileri ilk inkardır. İnsanlar özellikle travma yaşayanlar değil ama toplumsal tepki olarak bakarsak insanlar uzunca süre bu olayı yok saydılar. Bu olay üzerine konuşmadılar, tartışmadılar, bir tür sansür uyguladılar. O çünkü teklik, sessizlik ve boyun eğmişlik buna yol açtı. Ardından en çok görülen şey saldırganla özdeşimdi. İnsanların çoğu bunu onaylayan bir tutum da sergilediler. Evet, hak ediyorlardı, yapmak gerekiyordu. Belki de ülkenin kurtuluşu için bunlar şarttı gibi bir açıklamayla olayı anlamlandırdılar. Ardından gelen şey ise özellikle mağdurlarda gözlenen şey bir tür gerçeklik içinde eğer bu travmanın izleri ortadan kaldırılmazsa, hesaplaşılmazsa, yani adalet tecelli etmezse, o gerçeklikte haz, rahatlama bulamazlarsa gerçek dışı bir dünyaya, fanteziye, mistizme doğru kaçan ve yalnızlaşan bir süreç gösterdiler. Bir başka nokta ise şiddeti üretmektir. Yine travmayı anlamlandıramayan bir insan şiddet üreterek bunu yeniden yaşantılar aslında. Çok önemli bir nokta anlamlandırmaktır. Eğer yaşadığımız olaya anlam verirsek, neden oldu, nasıl oldu, bana bunu yapan neydi, neden bunu yaptı ve ben burada ne yaşadığımı anlamlandırırsak, verebilseydik zaten bunun izleri kalmazdı.
Anlam verilebilmiş midir peki hocam bu duruma? Evet.
Veremediğimiz için izleri devam ediyor. Bu anlamlandırma bitmediği müddetçe de bu izler devam edecek ve bireyin hayatında, toplumun hayatında bir toplumsal belleğimizde acı bir iz olarak kalmaya devam edecektir.
Evet. Hocam şimdi bir takım davalar görülüyor ki biliyorsunuz bugün tarihi bir dava başladı.
Evet.
12 Eylül darbesi yargılanıyor. Peki bu tarz davalar bu psikolojik travma yaşayan insanlara pozitif bir katkı sağlayacak mıdır? Ne dersiniz?
Elbette sağlayacaktır ama dava bu haliyle bunu başarmakta yeterli olmayacaktır. Çünkü öncelikle 12 Eylül iki kişinin yarattığı bir eylem ya da 6 kişinin yarattığı bir eylem değildir. Bunun tarihsel, toplumsal, ekonomik hatta politik bir altyapısı var. Bu bir projedir, bu proje hayata geçirilmiş ve onun yansımaları olmuş. İki kişiyi yargılayıp ceza vermek sorunu çözmez. Sürecin anlamlandırılması lazım. Bunun Daha birçok olay yaşanmıştır birebir. İnsanların gördüğü işkenceler, kayıplar, işkencede ölümler, faili meçhuller ki bu 12 Eylül sadece 12 Eylül 1980'deki yıllardan ibaret değil. 90'lar 2000'lere kadar süren süreçte 12 Eylül'ün izleri devam etmiştir. Bütün bunların açığa çıkması, bütün bunların görünür kılınması ve tartışılması gerekiyor. Yani adalet tecelli etmelidir. Birçok açıdan gizli kalmış, karanlık kalmış şeyler açığa çıkacaktır ki birey bunu evet yüzleşmeli ve bunu tamir edebilecek ortamı bulabilsin.
Yüzleşmek gerekiyor değil mi?
Davalar çok önemlidir ve bunun büyüyerek geçmesi gerekir. Simgesel olmaktan çıkması gerekir ki gerçekten mağdur olan insan hayatında bir tamir edici nitelik kazansın. Bu son derece önemli.
Evet. Hocam demokrasi ve insan hakları açısından ilerlemiş olan ülkelere baktığımızda insanlar orada hakkını ararken sesleri böyle daha bir gür çıkıyor. Evet, bu benim hakkım ve bunu arıyorum diyor. Ama mesela Türkiye'ye baktığımız zaman bu durumun aslında hiç de böyle olmadığını görüyoruz. İnsanlar kendi haklarını arayacakları zaman, bir söz söyleyecekleri zaman daha sinik, daha sönük olduğunu görüyoruz. Peki sizce acaba bunların 12 Eylül döneminde yaşanan o travmalarla bir ilgisi olabilir mi?
Tabii ki olabilir çünkü 12 Eylül şunu öğretti. Bir korku imparatorluğu yarattı. Bu korku altında her an kendine bir şey olacağını, zarar göreceğini düşünen insanların, yani o işkence görenlerden biri olma korkusuyla yaşayan insanların giderek sessizleşmesine, tepkisizleşmesine yol açtı. Ve otosansür uyguladılar. Artı zaten 12 Eylül'ün yaptığı en önemli şey örgütsüzleşmekti. Bireylerin örgütleri ortadan kaldırıldı. Yani kendini ifade edebilecekleri kanallar kapatılmıştı zaten. Bu bağlamda bu kanallarda olmak bedel ödemeye yol açıyordu çünkü. Çünkü birçok sendika, dernek üyesi, yüz binlerce insan bunlardan dolayı ceza aldılar, zarar gördüler. Bütün bu sessizleşme o günden gelen bir şey. Aslında 12 Eylül biçim değiştirerek devam ediyor. Dil, renk hepsini değiştirdi. Çünkü halen insanların bu toplum içinde varoluşlarında böyle bir risk var. Her an zarar görebilirim. Eğer duygularımı, düşüncelerimi söylersem bundan dolayı olumsuz şeylerle karşılaşabilirim. Bugün bu çok değişmiş değil.
O dönemde
Bu bağlamda hani biçim değiştirerek var olduğu için halen bu sessizlik devam ediyor. Ne zaman ki gerçekten demokratik bir yapı, toplumsal yapı oluşur ve o yaşanan travmayla birey arasında bir mesafe koyabilir. O zaman yasını da yaşayabilir, travmayı da işleyebilir. O yüzden böyle bir sürece mutlaka fırsat verilmesi gerekiyor ki insan sesini yükseltebilsin. Yasaların bu anlamda değişmesi, 12 Eylül artı yasaların ortadan kalkması, anayasanın buna göre yeni içerik kazanması gerekiyor ki bu tamir süreci olsun. İnsanlar duygularını açıkça söyleyebilsin, yargılanmaktan, zarar görmekten korkmadan kendilerini ifade edebilsinler ki biz bunu tamir edelim.
evet.
Bu sessizlik bence 12 Eylül'ün ürünüdür ama sadece ona ait değil, 30 yılın ürünüdür.
Değil mi?
Sadece 12 Eylül 1980'in değil.
Hocam o zamanlara baktığımızda insanların evlerinden dışarı çıkamadıklarını, akşamları evlerinde otururken ışıklarını yakamadıklarını görüyoruz.
Değil mi?
Evet, son derece önemli. Aynı korkuların bugün de yaşanmaması gerekiyor ki biz yeniden bu tür travmaların mağdurları olmayalım. Bunun altını çizmek gerekir.
Hocam biraz da bu darbeyi gerçekleştiren insanların ruh halini konuşalım istiyorum. Sonuçta oradaki işkencelerden bahsediyoruz ama o işkenceyi yani insana onu yaşatan da bir insan. Bakın söylerken bile nasıl dilim sürçüyor. Hani ne kadar insanın sinirleri bozuluyor.
Evet.
Onların ruh halini anlatır mısınız? İnsan nasıl bir zihniyetle insana bunu yapabilir ki?
Ben bu konuda şöyle söylemek istiyorum. Bu tür olayları, bu tür tarihsel, siyasal süreçleri, toplumsal travmanın kaynağı olan bu süreçleri sadece bireyin psikolojisine indirgemek ciddi bir hataya doğru bizi iter. Çünkü 12 Eylül döneminde de bunlar yapıldı. 12 Eylül'deki işte bazı sol ya da sağ siyasi örgütlerin bireyleri için onların suçlu psikolojisine sahip oldukları gibi psikiyatrinin kötüye kullanıldığı araştırmalar, çalışmalar yapıldı. Aynı şekilde şiddeti üretenlerin de psikolojisinin bozukluğuna atfetmek 12 Eylül'ü gerçekten sorgulamayı ortadan kaldırır. Bazı araştırmalar göstermiştir. Şiddeti üreten insanlar normal bireylerdir. Ama otoriteye inanan, otoriteye boyun eğen, otoritenin etkisinde olan insanlardır. Çok önemli bir deney var. Stanley Milgram'ın deneyleri 1964'te yapılan. Bu deney şunu söyler. Şiddet üreten birey otorite figürüyle ne kadar yakınsa ve acı çeken insanla ne kadar uzaklaşırsa o kadar şiddeti üretmektedir. Yani aslında şiddeti üretmek için bireyin ruhsal bir sorun olması, sadist olması gerekmiyor. Sadece bir otoritenin, bir egemenliğin öteki üzerinde kurulmasına dair bir inanç bir biliş taşıması gerekiyor. Çünkü şiddet bir egemenlik biçimidir ve egemen olmak için bunu kullanma meşruiyetini kendinde hisseder o güç. Ve zarar, ben devletim, işte işkence yaparım, ben devletim yok ederim, öldürürüm gibi bir anlayışla hareket eder. Asıl sorgulanması gereken şiddeti üreten yapıdır. İnanç, düşünce biçimidir, ideolojik formasyondur. Buna bakmak lazım. Yoksa yani biz şu anda Kenan Evren'in ya da diğer insanların ya da polislerin ya da işkence üreten insanların psikolojisine odaklansak neyi çözeceğiz?
Evet.
O psikolojik yapı hangi ideolojinin ürünü olarak orada o şiddeti üretmiştir? Onu sorgulamak gerekir bence.
Evet. Peki hocam neyse ki o günler geride kaldı diyoruz.
Umarım devam etmez.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
İnşallah devam etmez. Ayaklarınıza sağlık hocam.
Ben çok teşekkür ederim bu duyarlı konuda program yaptığınız için.
Biz teşekkür ederiz.